Evet. Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Ben Remzi Güldağı. Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden herkese hayırlı huzurlu günler. Allah'ım bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Antalya Manavgat'tayız. Allah izin verirse arının yanına geldik. Şöyle bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Görüyorsun değil mi manzarayı? Manzara mükemmel. Biz karların içinde geldik. Buralarda maşallah bahar gelmiş ya. Baksanıza bir maşallah maşallah. Arılarımız uçuyor. İnşallah iyidir. Bakmadık daha. Sabah saat 10'da. Şöyle dedim bir çekim yapayım dedim. Çekeyim dedim. Manzara böyle. İnşallah arılar da iyidir. Bir de etrafı çekeyim şöyle. Buynuz ağacı arkadaşlar. Arkadaşların arıları var orada. Görüyorsunuz. Bu da buynuz ağacı. Buynuzlar baştan da başında öylece duruyor yani. Maşallah maşallah. Manzara böyle. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ay maşallah maşallah. Arkadaşım Ali Osman sofrayı hazırlamış arkadaşlar. Ya sen neler yaparmışsın neler ya.
<laughs>
Ya bu yaptığın ne yiyen senin ya?
Kavurmalı yumurta.
Duydunuz mu arkadaşlar? Kavurmalı yumurta ya. Saç kavurmalı yumurta bir de. Değil mi?
Ha, saç kavurmalı yumurta.
Saç kavurmalı yumurta.
Milletin canı çeker ya. <laughs>
Vallahi ya Bozkır Dereköy'den Osman, soy ismi ne?
Ali Osman Keleş.
Ali Osman Keleş arkadaşlar. Arının yanında beraber arıya bakıyoruz arkadaş burada.
Buyurun gelin çay içmeye, buyurun bekleriz.
Ya hastalık var, gelmesinler birader ya. Uzak dursunlar ya.
<laughs> Teker teker gelsinler.
Teker teker gelin arkadaşlar bak. Sömünemiz de yanıyor. Baksana bir ya. Vay aslanım var.
Keş var burada, keş keş. Neydi, deli keş mi?
Abi o küflü keş dediğimiz, bakın arkadaşlar şuna. Yenme mi bu ya? Küflü keş deriz birader buna, deri keşi. Tahinimiz var. Yumurtalarımız var. Şunlara baksana bir ya. Ördek yumurtaları var. Tavuk yumurtaları var. Zeytinimiz var. Var da var maşallah maşallah ya. Hele var ya su sema yer oldu mu Ali Osman, ben hiçbir şey istemem birader.
Yani.
İnan bak ya. Bu da var ya arının yanında öyle bir gider ki. Vay maşallah be.
Vallahi birader senin bura güzelmiş ya. Sağ ol. Vallahi razı olsun sofra.
Afiyet şifa olsun abi.
Soframızı da hazırlamışsın ama. Arkadaşlar arılarımız da burada. Gördünüz değil mi? Manzara mükemmel. Manzara güzel. Birader zoba mı yanar? Duman çıkar ha.
He, sobayından bu şey kalmış.
Ha.
İçeri bir şey yap.
Ha, sen burada gece yattığın için zoba yanıyor. Maşallah. İyi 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 iyi. Ali Osman diye bak burada yazıyor. Maşallah ya. Tekneye bak ya. Bir de buraya gölgelik yapmış. Ali Osman. Arkadaşlar Manavgat Kadılar Köyü'ndeyiz. Manzaraya bakın ya. Maşallah maşallah. Bahar geldi sayılır buralara ya. Baksana da bir yeşilliğe. Çevreyi de gösterdik size. Ya geçen sene tam arı getirdiğimiz gün sonra bir yanmış arkadaşlar. Yanıyor da daha doğrusu. Arıyı da indirmedik korkumuzdan. İndirdik ama çok karşı bak yavlak çıktı yani. Allah esirgesin buraya öyle bir şey olsa. Rüzgar da vardı o gün. Allah esirgesin. Söndürdüler ama bayağı bir uğraştılar ya. Neyse arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Biz çayımızı içelim. Yemeğimizi de yiyelim. Haydi. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Arılarımızı görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Maşallah maşallah. Yavruyu atmış arkadaşlar. Son çıtada. Şimdi bunun önüne biz taze çıta koyacağız. Ham çıta yani. Biz de öbür çıtaya bakalım.
Maşallah maşallah. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu gözelerin içi komple arı yavrusu dolu arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensin yani bak. Gözelerin içi var ya. Bunlar bak bilenler bilir bak. Bazı yerlerde kapalılar var. Bunlar kapatmış. Bazı yerde açıklar var. Açıkların içinde günlük kurt deriz yani biz. Günlük arı değil yani. Günlük her gün oraya yavru atıyor yani. Her gün kaç tane atıyorum? Binlerce mesela. Binlerce yavru atıyor oraya. Bakın şunu da iyice göstereceğim ben size. Bak maşallah maşallah. Şunu da iyice bak arkadaşlar bak. Şunlar var ya hep arı olacak bunlar bak. Gördünüz değil mi? Kapalı yerler bak. Bilmeyenler öğrensin bak. Bunlar hep bunlardan arı çıkacak. Hep yavru olacak bunlar. Ondan sonra arı olacak. Allah izin verirse. Böyle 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 böyle. Hani derler ya arı gibi. Maşallah. Hiç durmaz yani bu. Sultan Süleyman'ın bile sakalına bal yapmış yani. Arının sırrına kimse erememiş arkadaşlar. Şimdi o yönden arıya böyle bakılır yani. Şimdi son çıtayı da kurtlamış. Şimdi şu ham çıta. Bu ham çıtayı arkadaşlar bunun önüne koyacağım şöyle. Gördünüz değil mi bak. Şimdi ben haftada bir kere arının yanına geliyorum. Bunun içine şu şerbet de arkadaşlar. Bunun içine 1 litre aşağı yukarı yarım litre 1 litre şerbet vereceğiz. Bir hafta yavruyu beslemesi için yani. Arıyı beslemesi için. Bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Gördünüz değil mi? Arıya da böyle bakıyoruz yani arkadaşlar. Bilmeyenler de öğrensin. Haydi görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maşallah maşallah. Arıların yanında gördünüz değil mi? Vece var. Fayanslı mayanslı ya gördünüz değil mi? Ha. Süper süper.
Bura tuvalet arkadaşlar. Adamlar ne güzel yapmış ya. Sanırım burada banyo gerçekten iyi bir şey yani arkadaşlar ya. Manavgat Çavuşköy'ü Balorman arkadaş buranın adı. Bilmeyenler uğrasın yani bak. VC'si var. Tuvaleti var. Banyosu var. Suyu var. Gördünüz değil mi manzarayı? Arkadaşlar buraya bayağı bir arı koyanlar olmuş. Şöyle bir gezdireyim ben sizi. Gerçekten kıpkırmızı laleler var. Arılar var. Manzara mükemmel ya gerçekten ya. Şöyle baktığında her taraf arı bura arkadaşlar. Maşallah maşallah arılar da çalışıyor. Lalelere baksana da bir ya. Vay maşallah maşallah be. Manzara mükemmel. Manzara mükemmel. Maşallah maşallah. Arkadaşlar arı göz götürmez maşallah çekin ha. Maşallah maşallah.
Arıların sahibi da geliyor şöyle bir de onlarla tanışalım bakayım. Belki akrabası mı olurlar da, köylü kentli olurlar da. Selamünaleyküm.
Ya köylüm kentli öğrenemedim mi falan?
Oo ya benim yeğen yakınmış bu ya.
He Yakup.
Hayırlı işler ya.
Sağ ol, hoş geldin.
Maşallah sağ ol emmisinin aslan. Ay maşallah bu da Hacı dayı. Bozkır Dereköy'den. Hacı hayırlı işler kolay gelsin.
Sağ ol ağam, hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol Allah razı olsun. Şöyle bir ziyarete geldim ya.
İyi yaptın ya.
İyisiniz değil mi?
İyi iyi.
Aman iyi olun dayı bakayım ya. Bir çay içecek çay koydunuz mu ya?
Çayı koyduk, gel bakayım oraya gel.
Vay aferin lan dayı be. Şeyde mi? Samayver'de mi?
Semaver'de çay. Bal ormanlarında.
Vay aslan. Bal ormanlarında. Gerçekten şuraya güzel olmuş dayı be. Baksana şunlar da oturaklık gölgelik ya. Oho sizin işiniz iyi.
Allah razı olsun.
Baksana ya.
Şef geldi buraya bir kontrol etti. Geçen sene.
He.
Benden bir isteğiniz var mı dedi.
Vay be.
Ben de buraya kamelya istedim. Tuvalet istedim. Sağ olsunlar orman müdürlüğünden geldiler yaptılar.
Vallahi sağ olsun Allah razı olsun. Çıtalarınızı mıtalarınızı burada kolayca rahatça yapıyorsunuz ya. Şuna baksana arkadaşlar hizmete bakın ya.
Vatandaş da geliyor buraya.
Vah.
Vatandaş da istediği gibi pikniğini yapıp gidiyor.
Dayı vallahi şuna baksana ya.
Bak.
Burada ne çay içilir be.
Kamelya.
Kamelyalar da güzelmiş gerçekten ya. Gerçekten ya.
Şuradaki arılar da benim bak. Bir de onları çek bakalım gel.
Senin mi? Çekelim çekelim dayı çekelim. Senin arılar da çekelim dayı.
Orada barakamız var.
Kop. Baraka kop değil mi? Ha. Demin orada benim arıların orada bir Ali Osman diye arkadaş var. Onu da çektik dayı ya. Türk bak.
Güneş panelimiz var burada. Gece aydınlatma var.
Maşallah size oho.
Arıların su içmesi için havuz var burada.
Dört dörtlük sizin buralar ya. Oho siz maşallah işi ilerletmişsiniz. Siz bayağı bir kalabalıksınız burada.
Çok kalabalık değil de herkes bizim yanımıza gelir. Bize her şey olduğuna.
Tamam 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 dayı tamam. Anlaşıldı. Çeşmeniz filan baksana ya.
Bak çeşmemiz var. Semaverde çay var. Gelen gelen içer gider.
Doğru doğru doğru. Dayı senin arılar az garip duruyor ya.
He, garip duruyor.
Buranın fazla şeyi yok değil mi?
He.
Kırmızı lales yok buranın fazla.
Tamam yeter.
Yeter değil mi?
Orada kadar gidiyor.
Maşallah maşallah. Ama çalışıyor arılar dayı maşallah ya.
Çalışıyor, çalışıyor.
Maşallah maşallah.
Bak kamelya orada da var bak.
Var var her tarafta var dayı ya.
Ha, 7-8 tane var burada.
Dayı koyun bir kışlık, arı bir kuşluk derler değil mi?
Öyle öyle.
Atalarımızdan duyduğumuz arkadaşlar. Koyunun altından yel geçer bak arı.
Biraz zayiat verdik ama kalanlar iyi, inşallah o zayiatı kapatacaklar.
Anam sağlık olsun dayı bakayım ya. Sağlık olsun dayı inşallah. Olur gider ya.
Bak şu arıların cinsini geçen seneden bu yana yaptım bak.
Ha. Tamam bu arı İtalyan değil mi bu?
İtalyan. İtalyan bu sarılar.
Sapsarı dayı maşallah ya.
Muazzam bal yapıyor.
Maşallah maşallah. Adama da fazla sarmaz dayı bu arı.
Sarmaz ha.
Şöyle iyice böldüğünde şöyle iyice bakın arkadaşlar. İtalyan bak sapsarı.
Sapsarı.
Gördünüz değil mi?
Burası Manavgat Çavuşköyü bal ormanları.
Yaşlı lan dayı vallahi. Tanıttın ya sağ ol lan dayı ya. Bir de semaverde şimdi çay içersek değme keyfimize.
Arkadaş özel olarak gelmiş buraya Tasorkun'dan.
Tabi tabi.
Buranın namını duymuş.
Size hava solunda geldim dayı ya tabi ya. Vay benim dayım vay. Maşallah dayı maşallah sen 70-75 yaşında varsın ama çalışmaya heveslisin ya.
Çalışmaya değil arıcılığa hevesliyim ben.
Yo yo sen maşallah çalışıyorsun. Hem arıya da hevesli ediyorsun.
Kazma kürek yapamam ben. Ama zor işleri Yakup yapar.
Yapamam. Yakup'la sen olduk kere tamam canım ya. Yakup sana destek oluyor yani sağ olsun.
Oluyor sağ olsun.
Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Haydi güle.
Evet arkadaşlar evime de geldim. Görüyorsunuz. Bu gece Cenab-ı Hakk'ın kendisine yönelik af dileyen müminleri bağış beratı verdiği bir gecedir. Hepimiz için hayırlı olsun. Berat kandilimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.